Konuşmayı sunan bir insan da aslında bir sanatçıdır. Zazaca hakkında ne bir fikri var, ne de oluşumuyla ilgili bir fikri var ama bir fikri varmışçasına işte bir konuşma yaptı. Şöyle dedi, Zaza diye bir kelime yoktur dedi. Aslında onun yerine Dimili kullanılır dedi. Ve anlattı, anlattı, anlattı. Bir de şunu ekledi. Dedi ki bir de benim de eşim Dimilidir dedi. Yani aslında bir anlamda adam Zaza kelimesini benim akademi olarak saydığım, akademi olarak gördüğüm, benim varlığımı simgeleyen Zaza kelimesinin yok olduğunu benim gözümün içine baka baka söyledi. Ayrıca varsam bile ancak onun yatağındayım. Onu söyledi. O yüzden benim atalarım Dimilidir dediğin anda bundan sonra benim atalarım Zazadır. Zaza kelimesini önce bir ağzından çıkar sen.
Ya Allah ya sabır.
Neyse, yani ben ırkı olarak olaya bakmıyorum. Ben sadece şunu diyorum. Kavramları kimse yasaklayamaz. Yani hiçbir güç yoktur Zaza kelimesini yasaklayabilecek. Hiçbir potansiyel yoktur. Yeryüzünde hiçbir ideoloji gelmemiştir. Bunu yasaklayacak hiçbir insanoğlu yeryüzüne ayak bir daha basamaz bu saatten sonra. Net olalım. Bazı şeylerden net olun. Korkmayın. Zaza benim dedemdir söyle. Benim aslım Zaza'dan geliyor. Bir diğer ismi de Dimili'dir söyle. Bakın, bizim aklımızla oyun oynayan insanları biz dinlediğimizde, onların düşüncelerine biz bağlandığımızda biz onların kölesi oluyoruz arkadaşım. Yani biri gelip sana Zaza yoktur, onun yerine Dimili kelimesini kullan dediğinde ve eğer sen bu kelimeyi sadece onun dediğini dinleyerek yaptıysan ve Zaza kelimesini hayatından silmişsen eğer, sen onun kölesisin.
Ya ben silmedim, silmedim. Şimdi bu Zaza, şimdi Türkler Zaza da genelde yani biz kendimiz Zaza demiyoruz, biz Dimli diyoruz.
De, bundan sonra de, de, de. on beş bin yıllık bir kelimedir.
Ya geliyorsa bir dakika.
Bundan sonra söyleyebilirsin.
Ha, o zaman söyle, eğer bir Türk gelip de bana sen Zaza böyle böyle diyorsa ben